Yaşasın masal saati. En sevdiğim. Arkadaşlar, uyumadan önce derinle masal dinlemeye ne dersiniz? <laughs> Çok eğlenceli. Evet Mayacığım, bugün sana köpek yavrusu ile kedi masalını anlatmak istiyorum. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Günlerden bir gün karnı acıkan bir köpek yavrusu dağda avare avare dolaşırken yanına bir kurt gelmiş. Aa! Evet. Ey köpek yavrusu, ben seni yerim demiş. Köpek yavrusu, yapma lütfen. Önce benim karnımı doyur. Doyur da ondan sonra ye diye yalvarmış. Bunun üzerine kurt ona acımış ve tamam tamam, o halde benim peşimden gel demiş. Ay çok yazık, çok korktun ana. Korkmana gerek yok Maya. Bu bir masal, öyle değil mi? İkisi birlikte giderken bir çiftliğe rastlamışlar. Aa, ne kadar güzel çiftlik. Kurt, bak şimdi ne yapacağım izle demiş. Kurt bunları söyledikten sonra hızla koşup bir buzağı yakalamış. Böylece köpek yavrusunun da kendisinin de karınları bir güzel doymuş. Oracıkta oturup biraz dinlenmişler. Daha sonra kurt köpek yavrusuna, ben doydum, şimdi seni yiyemem, haydi git yoluna deyip köpeği bırakmış. Ay çok güzel. Zavallı köpek. Köpek yavrusu sevinip etrafta dolaşmaya çıkmış ve aç bir kediyle karşılaşmış. Ona, ey kedi, ben seni yerim demiş. Kedi, yapma köpek yavrusu, miyav, yapma, karnım çok aç, önce beni doyur sonra ye demiş. Tamam, beni takip et demiş köpek yavrusu. Biraz yol aldıktan sonra bir deve sürüsüne rastlamışlar. Köpek yavrusu, ben şimdi ne yapacağım, bir seyret demiş. Ay neler olacak acaba? Köpek yavrusu koşarak gidip bir devenin ayağını dişlemek isterken deve onu tepivermiş. Köpek yavrusu yere düşüp yaralanmış ve bütün gücünü kaybetmiş. Ah, iyi olmuş işte, gördün mü? Kötülük yaparsan kötülük de alırsın, öyle değil mi? Evet haklısın Maya. Kedi bir ağacın dalında köpeği seyrediyormuş. Boyundan büyük bir avın peşine düşen köpeğin haline bakıp başlamış gülmeye. Gökten üç elma düşmüş. Biri dinleyene, biri anlatana, biri de karnı acıkanların başına. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Elma nerede? Elma mahsusçuktan Mayacığım.